Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süredir Wild Rift, Wild Rift diyoruz dedim bir e, Mobile Legends'e bu kankamız biraz hızlı gelmedi mi sizce de ya? Bir Guinevere ile dedim akayım. Guinevere nasıl okunuyor bilmiyorum.
Sabrımı zorlama.
Kankam öl- öldüreceğim ben bunu. Belli oldu. Bu kankamız çok... Aa, nasıl tutturamadım ya? Kankam işte. Çok, tamam çok güzel abi. Güzel başladık oyuna. Dediğim gibi Wild Rift oynuyorum oynuyorum. Ee, işte ping var vesaire dedim. Pingsiz bir oynayalım ya. Bir tam Mobile Legends süper fanı değiliz. Wild Rift'i bekliyoruz ama böyle bir oyun da var. Bir bakalım Wild Rift'ten sonra nasıl geliyor diye merak ettim.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Bir oynuyorum. Şu kuleden biraz altın mı alsak, şu yengeci mi alsak bilemedim ama kankamız da hemen geldi lan. Tipe bak abi. Bu kızmış abi. Bak bak bak. Kankam oğlum ben yirmi tane kill alırım bu koridorda herhalde. Okey abi. Şunları alalım güzelce. Takım da akıyor gibi şu an. Kankamız yine geldi. Oğlum adam manyak manyak. Anlaşıldı abi. Bu adam ultisi var zannediyor bence. Ama ultin yok kankam. Hani nasıl bir...
You have slain an enemy.
Arkadaşlar neyse. <laughs> Güzel. Şunu da alalım hemen. Hemen kasalım. Ee, Guinevere'yi de bir süredir ben aslında oynuyordum. Ee, güzel, zevkli geliyor bana ya bu karakter. Hani böyle tam meta karakteri değil tabii ki de ama oynaması bana keyifli geliyor.
Sonuçta akademinin en iyi öğrencisiyim.
Vur kaç yapması vesaire kolay olduğu için her koridorda oynayabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Hani aldığım zaman e, piklere bakmadan aslında istediğim yere gidebiliyorum. Bu kankamızı biz bir daha bir keselim.
Mattiona Incana çiçek dilini biliyor musun?
Buna ama yardıma falan gelmesinler. Neyse. Ya bu şimdi aklıma şey geliyor. Ee, Wild Rift'te habire base'e dönmemiz gerekiyor ki gerekiyor ya bir şeyler almak için. Şu an aşırı rahat ya. Hani olduğum yerde hiç base atmadan bu kankamız bayağı... O kankam benim ultim var yalnız. beş saniye bir geçsin de ben bunu bir keseyim. Aynen kestim kankam seni. Aa yapamadım neyse. Hayır. Kaçtım abi. Çok iyi çok iyi. Gayet iyi.
Turtle resurrecting soon.
Artık base'e gidelim. Aslında can çalmamız var da bir hızlıca dolduralım ya.
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
Hızlıca gidelim koridorumuza. Bu kankamızı kesmeye devam edelim. Bu maç yeneriz ya. Ben size söyleyeyim. Hani kesin yeneriz yani. Akarız daha doğrusu. Yenilsek de güzel skorlar elde edeceğiz gibi kankam. Şu minyonları bir alalım. Oğlum bu minyonlar çok garip ya. Oha Layla var burada. Okey abi. Bu kankamız da ölmeye gelmiş. Hepsi hani ölmeye gelenler takımı.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Kankam.
Layla da biraz agresif. Tutar mıyım? İkisini de yok. Kaçayım kaçayım. Okey. Evet abi, müthiş bu ulti. Badang yine kalitesini belli etti diyebiliriz arkadaşlar.
Akademinin en iyi öğrencisi.
Ya bu Wild Rift oynuyorum böyle ping'den mink'ten ee, pek hoşuma bazen gitmiyor. Öl, yani sinirleniyorum. Kankam öldün galiba sen.
Bu ne böyle?
Şimdi öldürelim Ceylan yirmi dört kırk yedi gibi müthiş bir nick'e sahip arkadaşımızı. Okey abi, çok güzel. Badang kankam da hiç umurumda değil, arkadaşını öldürdüm. Mustafa'cım kankacım öldün. Al. Ha. Ya şimdi karşımızdaki takım bayağı tecrübeli geldiği için zevkli bir maç olmuyor evet. Ama e, pingsiz oynamak gerçekten keyifli. Hani bu türü oynamayı seven biri olarak telefonda özellikle. E, Wild Rift on, on Aralık'ta çıktığı zaman gerçekten çok keyifli oynamaya devam edeceğim. Hala da ara ara oynuyorum. Videolar zaten gelmeye e, devam edecek on Aralık'a kadar. Hani pingli minkli bir şekilde onda da bir şeyler yapmaya çalışıyorum zaten arkadaşlar. Görüyorsunuzdur videolardan. Şimdi bu bildiğiniz gibi kulede altın veriyor ekstra ekstra. Aha, uyarı da çıktı. Okey abi. Ping şeyimiz azalmış. Pingimiz diyorum. Ping diye diye. Bu balan kankam ilk duvar atacaksın sonra e, ulti atacaksın hani. Yine öldün kankam galiba ya. Aktım. Tamam, tamam öldün kankam. altı sıfır olduk. Bundan sonra e, oyun bizim için tamamıyla eğlence. Belki teslim olur bu kankalarımız. Oyun konusu şu aslında. Wild Rift'ten sonra Mobile Legends nasıl hissettirdi gibi bir şey. Ping olmadığı için güzel hissettirdi. Ama tabii ki de e,
Sahip olduğum tek şey özgürlüğümdü.
yani dengesizlikleri hala tabii hissediyorsunuz. Mesela bu San denen karakter çok garip abi. Ya da ne bileyim Badang bu duvar açıyor, herkesi bir anda yumruk atıyor. Tam oynamaya adam bilmiyor ama e, Helcurt denen karakter iki seviyede tek atabiliyor falan. Garip yani. Bu tarz şeyleri ben Mobile Legends'ı sevmiyorum. Yoksa oyun gerçekten aslında bakmayın hani tam çakma diyoruz bilmem ne diyoruz ama e, şey bir oyun. Hani uğraşılmış. E, aslında birçok kişinin oynadığı başarılı bir oyun arkadaşlar. Öyle ezmemek lazım. Bu kadar kişi oynuyorsa demek ki başarılı bir oyundur. Ee, öyle ezmek kolay. Bu tarz oyunları yani bir sürü türü var aslında League of Legends tarzı ama en başarılısı, en çok oynananı bu benim bildiğim kadarıyla. O yüzden çok da dalga geçmemek lazım. Hafife almamak lazım. Ama kahramanlar aşırı güçlü ya. Yani bir karakter var ki doğunca iki kere daha doğuyor.
Mattiola Incana beni biliyor musun?
Ölünce iki kere daha doğuyor. Ne bileyim Hanzo denen karakter habire e, ölüsünü gönderebiliyor. Yani ölüsünü diyorum, ruhunu gönderebiliyor vesaire. Bu kankamızdan yine çok güzel bir ulti.
Abimi bulmama yardım eder misin?
Ben de çok güzel Q'yu kaçırdım. Kankam seni ben yakalar mıyım? Işınlanma mı atsam acaba? Yo, çok güzel abi. Kanka ha. Kaçar mıyım? Hop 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 kaç. Ölmeyeyim, ölmedim. Tam benim e, klona vurdu abi kule, güzel.
sekiz sıfır olduk. Ölmeden bitiririz umarım bu oyunu. Ee, oyunda da hem yani isteyenler Guinevere nasıl oynanır onu biraz görmüş olsun aslında bir yandan. Hem de işte muhabbet etmiş olduk. Kısa bir oyun olacak gibi. Yani onlar teslim olmasa bile ben çat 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 hani biz oyunu bitireceğiz gibi duruyor şu an. Şu kuleyi bir alalım ya. O Mia kankamız geldi. Mia kankamız direkt öldürürüm ben Mia kankamızı.
Your team destroyed a turret.
Yani kankam. Kuleye o kadar güvenilmez yani. Bu kadar minyonum varken. Bu kuleyi de alır mıyım? Bakalım.
Sonuçta akademinin en iyi
O Badang kankamız orada bir şeyler yapıyor ama bana gelirler mi? Yana gelemiyorlar ki, bizim takım zaten. Takım da çok iyi abi. Hani karşı takım kankam bittiniz. Çok güzel oynadım. Yani güzel denk getirdim. Bak Badang ölür, ölür orada herhalde. Aynen. Oyun bitti arkadaşlar, evet. Yani zannediyorum ki bitiririz artık. Teslim olmadı kankalarımız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi güzel bir galibiyet elde ettik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.